Selamünaleyküm. Osmanlı Motosiklet Kulübü olarak bugün yönetim kadromuzla beraber sevgili üyemiz, çok eski bir motosikletçi olan Yaşar Alptekin'le beraberiz. Televizyon kanallarında veya YouTube'da konuştuğu gibi diğer konularda değil, bugün sadece motosiklet hakkında konuşacağız. Öncelikle Yaşar abi, bizi evine davet ettin. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Allah senden de razı olsun. Bir kere her şeyden önce ben size çok teşekkür ediyorum. Bir kere ziyaret ettiniz. Sonra da bu çok güzel yeleği verdiniz bana. Ben severek giyeceğim bunu. Hatta yarın yağmur yağmazsa, ki yağsa da yine bineceğim. Bunu yarın giyeceğim.
İnşallah abi. Bu vesileyle Osmanlı Motosiklet Kulübü'ndeki arkadaşlarımıza da buradan selam olsun.
İnşallah. Selam olsun.
Tabii hepsiyle beraber gelemedik. Haklarını helal etsinler. Yönetim kadromuz Azmi Başkan, Ali Başkan, Cüneyt abi ve Kenan abi buradalar. Onların da çok çok selamları var. Abi kaç senedir motosiklete biniyorsun?
otuz dört. otuz dört sene oldu abi.
İlk motosikletini hatırlıyor musun?
İlk motosikletim Kawasaki V N bin beş yüzdü. Kırmızı siyah. Sonra Yamaha Royal Star aldım bin üç yüz C C. Sonra e, Burgman aldım. Sonra en son şimdi Piaggio üç yüz ellilik Piaggio var. Artık küçülttüm, yavaş yavaş küçülttüm abi.
Motosiklete şeytan işi diyorlar. Sen ne diyorsun abi?
<laughs> Diyorlar ya, diyorlar. Ya, camiye gidiyorsun böyle bir şey bakıyorlar, böyle serseri gibi bakıyorlar yani. Hatta Yeniköy'de bir camiye gittim. Motordan indim, abdest alacağım. Bir yaşlı amca böyle baktı. Orası tuvalet dedi. Tuvalet o tarafta dedi. Abdest alacağım amca dedim. Ha dedi, böyle şey yaptı dedi. Abdest alacağım bile şey yapmıyor. Tahmin etmiyor yani. Sonra cemaate girdim, böyle herkes cemaatte, herkes bana bakıyor. Yani motorcuları serseri zannediyorlar. Tamam, arada öyle olanlar da vardır ama biz elhamdülillah Müslümanız ve muhafazakar motorcu olarak elhamdülillah camilere gidiyoruz. Müslümanın her yerde olması gerektiğinin en iyi örneğiyiz abi biz. Yani birçok genç e, namaza başlayınca sosyal hayatım olmayacak diyor. İşte sinemaya gidemeyeceğim, motora binemeyeceğim diye öyle algı var kafalarında. Biz çok iyi bir örneğiz yani onun için. Gençler için çok iyi bir örneğiz.
Maşallah abi. Rabbim hayırlı uzun ömürler, motosiklet sürmeyi nasip etsin.
Amin cümlemize. Rabbim sayılarımızı çoğalsın inşallah.
Bize gelen bazı arkadaşlar da motosikletlilerin genelde böyle çete gibi olduklarını, yani namazla niyazla işi olmadıklarını falan söylüyorlar. Bizi imamın arkasında safta sabah namazlarını falan görünce hepsinin hoşuna gidiyor. Bizim de böyle etkinliklerimiz var. Sen de iyi biliyorsun.
İnşallah ben de geleceğim.
Pazar sabahları namaz, e, yatsı namazlarında, cumartesi günleri yatsı namazlarında değişik etkinliklerimiz oluyor.
İnşallah ben de geleceğim.
Eylül ayında Bilecik Söğüt'e gidiyoruz. Ertuğrul dedemizi ziyarete gidiyoruz.
Bursa Ulu Camii'ye gittiniz mi?
Çanakkale'ye gidiyoruz.
Bursa Ulu Cami.
İnşallah gideceğiz.
Sabah namazı abi.
Planlarımız arasında o var.
Bursa Ulu Camii'si. Bir de Göynük Akşemsettin'e abi. Göynük buraya yakın abi. İki buçuk saat.
Evet. İnşallah beraber gideriz abi oraya.
İnşallah Allah nasip ederse.
Abi senin de giydiğin şu andaki yeleğin arkasında kocaman bir Osmanlı tuğrası var.
Hı hı.
Gördüğün zaman ne hissediyorsun?
Ben Osmanlı Tuğrası'nın pek bir şey yapmıyorum ya. Bilmiyorum yani. Pek yok yani. Ben kullanmıyorum pek Osmanlı Tuğrası.
<laughs> Görüyoruz.
<laughs> Abi benim her yerim Osmanlı abi ya. Her yerim Osmanlı abi. Osmanlı'nın torunu olmakla gurur duyuyorum abi. Elhamdülillah abi. Ecdadımızla gurur duyuyorum abi. İnşallah ecdadımıza yakışan bir nesil yetiştiririz. Evlatlarımızla öyle yetiştiririz inşallah abi. Yani Osmanlı abi Abi benim atamdır, benim ecdadımdır abi. Osmanlı'nın torunu olmakla da gurur duyuyorum abi.
İnşallah abi bir programın yoksa Bursa'ya beraber gideriz, Ulu Cami'ye.
Allah nasip ederse. Allah nasip ederse.
Ve çok güzel arkadaşlar edindik. Bilecik'te, Söğüt'te Ertuğrul Gazi dedemizin torunları oradalar.
Hı hı.
Biz gittiğimiz zaman da çok iyi ağırlıyorlar.
Hı.
İki gün orada kalıyoruz.
İnşallah.
İnşallah onun sözünü de senden alalım.
Havalar düzelsin gidelim abi.
Eylül ayında inşallah biz gidiyoruz kulüp olarak böyle elli motor.
Tamam. E, Ulu Cami'ye ne zaman gideceğiz? Emir Sultan'ın şu anda tadilatı, belki tadilatı bitmiştir. Oraya da uğrarız inşallah.
Ben Bursa'yı iyi biliyorum. Ben gezdiririm sizi. Ben de.
Karadeniz ve Doğu turlarımız da oluyor. Motosikletle, yani az önce senin söylediğin tabirle demir atlarımıza biniyoruz.
Ha, İnşallah.
Karadeniz'e de Doğu'ya da, yani Türkiye'nin her tarafına. Hatta inşallah Rabbim nasip ederse ileriki zamanlarda da Mekke'ye, Medine'ye turlarımız olacak nasipse.
Ama sizin motorlarınız büyük galiba değil mi? Ben arkanıza filika gibi gelirim abi böyle. Ha?
iki yüz elli C C de gayet iyi.
Ha?
İdeal.
İdeal, şey yapamam.
İdeal.
Ben arkadan böyle yandan yandan gelirim abi ya.
Biz zaten çok hız yapmıyoruz abi. Gittiğimiz zaman belli bir prosedürümüz var.
Ben de hızlı sevmiyorum zaten.
Kaçla gideceğimiz falan. Önde bir kaptanımız, başkanlardan bir arkadaşımız kaptan olur. Onun arkasında trafiği tehlikeye atmayacak, kendimizi öncelikle tehlikeye atmayacak şekilde yolculuğumuzu yapıyoruz. Uzun yollarımızı yapıyoruz.
Ama e, şu şoförler de biraz bilinçli olsa, şu motorcuları bir adam yerine koysalar yani trafikte abi, yani inadına sıkıştırıyor ya. Ben dikiz aynasından beni görüyor, inadına sıkıştırıyor ya. Ben bizzat kendim yaşadım ya. Benim gö- geldiğimi görüyor, mouse'dan böyle sıkıştırıyor beni yani. Sırf bana yol vermemek için. Kıskanıyorlar abi. Bizi kıskanıyorlar hani trafikte geçiyoruz ya abi. Lan diyor biz diyor, ben diyor, saatlerdir trafikteyim diyor, herif de diyor vız diye gidiyor diyor. Ben çok yaşadım öyle şey ya. Belediye otobüsü bile yaptı bana ya. Bundan otuz sene önce daha da kötüydü. Şimdi biraz daha iyi. Eskiden e, bizim zamanımızda emniyet şeridi yasaktı bize. Siz hatırlıyor musunuz?
Hala yasak bu arada.
Ha, hala yasak da biz ama yine yaşıyor. Yani yine tolerans tanıyorlar ama o zamanlar kesin yasaktı yani. Hemen çeviriyorlardı ama şimdi bize elhamdülillah. Ama abi bizim gidecek yerimiz yok ki abi. O zaman bize motor yolu yapsınlar. Nasıl bisiklet yolu yaptılar? İnşallah abi bize motor yolu da istiyoruz abi.
Bir arkadaşımızın başına gelmişti. Araç sıkıştırıyor. İşte sen diyor emniyet şeridinden gideceksin. Ya diyor ben diyor trafikte bekliyorum. Sen yandan kopartmışsın gidiyorsun. Abi diyor senin araba kaç para diyor? iki yüz bin lira diyor araba. E benim motor diyor on bin lira abi sat onu diyor. Bir tane motor al sen de benim gibi git. <laughs>
Ya eskiden şeydi, İstanbul'da motor kullanmak lükstü. Ama şimdi ihtiyaç. Çok büyük bir ihtiyaç. Yani işini çok kolaylaştırıyor. Mesela ben eskiden motor kullanmadan önce, otuz dört sene önce, eskiden arkadaşlar telefon açıyordu bana. İşte gel çok eğleniyoruz. İşte Ortaköy. Neredesiniz Ortaköy'de? Abi ya saat köprü trafiği vardır falan diyor. Gitmiyordum. Şimdi motorcu olunca abi neredesin? Tamam on dakika sonra oradayım abi. So, insanın sosyal hayatını da e, renklendiriyor, çeşitlendiriyor abi. Yani sana sınır tanımıyor. Trafik sınırı yok. Köprü bize daha ucuz. Trafik rahat. Onun için abi herkese tavsiye ederiz abi, motorcu olsunlar. En azından bizim dertlerimizi daha iyi bilirler yani. Bir motorcu olsunlar da motorcu olmanın ne demek olduğunu bilsinler yani.
İlk motora başlayacaklara hangi motoru tavsiye ediyorsun? Bir de şöyle bir şey var. Onu da sen söylemeden ben söyleyeyim. Scooter'ı bana tavsiye etmiştin.
Scooter abi.
Ben gerçi scooter'a binmiyorum şu anda ama uçan alı diyordun.
Ha. Su abi. Ha. İkinci el abi. İkinci el scooter abi. İkinci iki, böyle hemen birinci şey sıfır almasınlar. Çünkü abi çarparlar marparlar, acemilik çekerler. Hani yazık günah, o kadar para verecekler abi. İkinci el böyle bir küçük bir motor alsınlar. Ondan sonra şeyi yükselsinler abi. Ama ben öyle yapmadım. Ben öyle diyorum da ben öyle yapmadım. Ben direkt bin beş yüz Kawasaki'ye bindim ya.
Ben biliyorum ama izleyiciler bilmiyorlar. Hiç kaza yaptın mı?
Oo, bir dakika ben bak bir, iki, üç, dört, beş tane kaza yaptım abi. Ama abi hiçbirinde bir şey olmadı. Bir Aydos Dağı'nda e, dağ yolunu kullanıyorum ben genelde. Yere mazot dökülmüş abi. Tam böyle gidiyorum böyle bızız oldu abi. Motor bir tarafa ben gitti. Kaşım e, yarıldı abi.
Sosyal medyada düşmüştü o fotoğrafın.
E, evet abi o oldu ama onun dışında bir kere ambulansın altına girdim.
Ama bir de şöyle mi görüyorlar? Hani motor küçük bir taşıt ya.
He.
Hani küçük taşıt ama üzerindeki de küçük bir insandır gibi mi görüyorlar bizleri acaba?
Abi birincisi bak ben net bir şekilde söyleyeyim abi. Birincisi kıskanıyorlar bak. Çok samimi söylüyorum, kıskanıyorlar. Ben diyor trafikte çile çekiyorum diyor, adam diyor vız diye geçiyor diyor. Bir o. İkincisi abi dikkatsizler, motoru görmüyor. Arabaya kilitlenmişler abi. Araba bekliyorlar. Motoru şey görmüyorlar abi. Bakar kör oluyorlar motora karşı. Bir o. Bir de abi e, biraz da kendimize eleştiri yapmamız lazım. Biraz da bu kuryeler falan var ya abi, pizzacılar, mizzacılar, o küçük motorcular.
Evet.
Çok sinek gibi kaçıyorlar abi onlar da abi.
Evet. Kötü
Kötü örnek abi yani bizim için kötü örnek oluyor abi. O, onların da biraz şeyi var yani. Yani
Onların yaptığı hareketlerden dolayı tüm motorcuları sanki töhmet altında bırakıyorlar.
ha öyle bırakıyorlar abi. Bütün töhmet altında bırakıyorlar abi. Bütün motorcular şey gibi yani kavgacı, e, serseri. Bizim camiye gideceğimizi hesaplamıyorlar abi. Namaz kılacağımızı hesaplamıyorlar abi. Yaşlılar da mesela Eyüp Sultan'a gidiyorum ben. Motoru şeytan işi görüyorlar ya da serseri işi gibi görüyorlar. Hani birçok insan da istiyor ama cesaretleri yok. Ben mesela birkaç kişiyi arkama bindirdim. İstanbul'da gezdirdim. E, motor aldırdım abi. Abi arkaya binince kesin motor alıyorlar abi. Arkaya bindirdiğin adam motor alıyor abi.
Yaşar abi sen biliyorsun ama yine izleyicilerin, bunu izleyecek kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın evet bilgilendirmek amacıyla bizim faaliyetlerimiz genelde az önce söylediğim gibi yani sabah namazları, yatsı namazları ama böyle söyledik şimdi arkadaşlar diyecekler ki sadece Osmanlı Motosiklet Kulübü namazlara mı gidiyor diye.
Bilgilendirmek açısından. Hı hı. Hı.
Bunlar bizim rutin faaliyetlerimiz, her hafta yaptığımız faaliyetler.
Sosyal faaliyetler de var, geziler de var.
Kesinlikle. Yani en son on beş Temmuz sürüşünde Vali Bey'le birlikte sürdük. Yaklaşık bir beş yüz motor vardı. Yani iki yüz altmış küsür motor olacağı söylenmişti.
Hı hı.
Bir beş yüz motor falan vardı. Osmanlı Motosiklet Kulübü de bunların arasındaydı. Dediğim gibi uzun yollarımız, Karadeniz turları, Doğu turları, Çanakkale'ye özel ziyaretler, her sene gittiğimiz Ertuğrul Gazi, sosyal sorumluluk projelerinde derneklere, konsolosluklara, yani her yere gidiyoruz tabiri caizse.
Ben şimdi şeyi biliyorum da sen bir bilgilendirir misin şey, bizi seyredenleri? Yani şimdi benim arkadaşım mesela üye olmak istiyor. Ne şartlar arıyorsunuz buraya girmek isteyenlere? Ne şartlar var?
Evet abi çok çok güzel bir soruydu. Bu bize çok soruluyor. Öncelikle bizim etkinliklerimize bir katılması lazım. Yani yüz yüze bizim görüşmemiz lazım.
Hı hı.
İlk başta bizi bir görsünler, biz kendilerini tanıyalım. Yani şu an giydiğimiz yelek, bazı arkadaşlarımız altı aydır bizden yelek bekliyorlar. Yeleği bir hak edişle veriyoruz. Yani sen bizim kulübümüze geldin, biz sana yelek verelim diye bir şey yok.
Hı.
Kesinlikle hak edişle verdiğimiz bir şey yelek. Etkinliklere gelir, bizimle beraber olur. Sosyal sorumluluk projelerinde maddi manevi desteklerde bulunur ve dünya ve ahiret görüşü bizimle aynıysa biz o kardeşlerimizi kabul ediyoruz.
Peki pandemi bittikten sonra hacca gitmeyi düşünüyor musunuz motorlarla?
İnşallah.
Ha?
Öyle bir projemiz var. Yani belki hacı olmaz, umre olur ama Rabbim hacı da nasip etsin hepimize.
İnşallah. Umre işte, umre. İnşallah umreye umreye inşallah. İnşallah hep birlikte gideriz inşallah.
İnşallah abi motorlarla bir sponsor bulmamız lazım ama buradan da sponsorlara söyleyelim en azından benzin, lastik olarak.
Aa, abi abi çok güzel olur ya. Ha? Abi herkes çevresine yayar abi. Herkes çevresine yayar abi.
Oranın, o coğrafyanın yerleri çok sıcak olduğu için asfaltlar bile eriyebiliyor.
Hı.
Çok ömrünü azaltıyor lastiklerin.
Azaltıyor. Kaç gün sürüyor? Nerelerde yani bir de e, harita çıkartın. Hani nerede mola verilecek? Hangi yol güzergahından gidilecek? E, hangi e, ülkelerden geçecek filan. Onları bir araştırın. İyi bir araştırma yapın ki abi gidelim, bir an önce gidelim. Şu pandemi bitsin gidelim ya.
Bizim yol sorumlumuz Ali Başkanımız. Ali Başkan inşallah onların bir route sistemi yapıyor. Nerede konaklayacak, nasıl olacak.
Hı hı.
Sonra görüşmeleri yapılıyor. Görüşmeleri de Azmi Başkan yapıyor.
Hatta şöyle de yapabiliriz. Kamera getiririz. O şeyi yaparız abi. YouTube'da yayınlarız abi. O yol macerası.
Bir vlog tarzı.
Abi bütün yol Yolu çekeriz abi macera olarak. Nerede durduk, ne yaptık, ne kadar zamanda gittik falan. Onu böyle bir belgesel niteliğinde. E, herhalde ilk hacı e, şey, Umre'ye giden motorcular biz olacağız inşallah. Hani ben duymadım, siz duydunuz mu? Vallahi ben duymadım. İ- İnşallah gidersek ilk biz oluruz. Tarihe geçeriz.
İnşallah buradan sponsor olacak e, büyüklerimize de duyurulur.
Evet, sponsor arayışı içindeyiz.
Peki Yaşar abi, Allah senden razı olsun. Çok teşekkürler.
Allah senden de razı olsun. Estağfurullah.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi e, motorculara dikkat edin. E, biz nasıl size saygı gösteriyorsak siz de bize saygı gösterin lütfen. Motorları fark edin yani. Bizi fark edin ya.
Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Bu arada bizim fikir kardeşliği yaptığımız iki tane daha motosiklet kulübü var. Şimdilik iki tane.
Hangisi onlar?
İki Teker Kardeşi Motosiklet Kulübü ve Gezegen Motosiklet Kulübü. Onlarla daha büyük organizasyonlarda, daha büyük sürüşlerde, bazen de bizim namaz etkinliklerimizde ortak bir etkinlik düzenleyip onlarla beraber kalabalık bir şekilde gidiyoruz, etkinliklerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Yani amacımız mazlumun yanında olmak, zalimin karşısında demir atlarımızla durmak.
Bir de o algıyı da yıkmak yani motorcu serseri değildir. Motorcu yani namaz kılan motorcu da var abi. Muhafazakar motorcu da var. Onlar da biziz işte.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Osmanlı Motosiklet Kulübü olarak sevgili Yaşar abimizin, Yaşar Alptekin'in evine misafir olduk. Allah ondan razı olsun. Evet. <laughs> Armamız, logomuz. İnşallah daha sonradan tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selamun Aleyküm.